Merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda PC Epic Games Store kış indirimlerine bakıyoruz. Hemen ilk oyunumuzla başlayalım. Thymesia, Souls-like bir oyun. Dark Soul'ların Souls-like'ın yolundan giden bir yapım Thymesia. Güzel bir oyun. Daha önce oynayıp bitirmiştim. Fiyatı da 160 TL. EA Sport FC 25, FIFA 25. Fiyatı 1039.99 TL'ye düşmüş. FIFA sevenlere duyurulur. Yani 1000 liralarda PlayStation'da da PC'de de 1000 lira bandında alınabiliyor. Bir sonraki oyunumuz GTA 5 374.50 TL. Daha önce Epic Games Store bunu bedava da vermişti hani. Yine de almayanlar varsa söylemiş olalım. Bir sonraki oyunumuz Red Dead Redemption 2 449.60 80 TL. Red Dead Redemption yani hemen hemen her indirim videosunda, her videoda, her yani öneri videosunda olan bir şey bu. Gerçekten mükemmel bir oyun. Cowboy oyunu. Yani herkese öneririm bu oyunu. Gerçekten mükemmel bir oyun yani. Yani oyundan öte bir şey bu yani. Alan Wake 2, bu da korku oyunu. Alan Wake birinci oyunu vardı. O eski biraz. Bu ikinci oyunu yeni. 456 TL. Yani bayağı bir puanları falan da iyi. Metacritic'te iyi bir puana sahip. Hogwarts Legacy büyücülük oyunu 629.70 TL. Bu da yeni bir oyun. Bayağı bir sevildi. Çok da satıldı bu Hogwarts Legacy. Bir sonraki oyunumuz Cyberpunk 2077. Böyle GTA tarzında böyle çok ileri teknoloji bir şeyde geçen bir oyun. Witcher'ı yapan stüdyonun yaptığı bir oyun. Fiyatı da 449.55 TL. Bir sonraki oyunumuz Battlefield 1. Battlefield 1 savaş oyunu. Multiplayer da var. Single hikayesi de var. Oyun Türkçe altyazılı. Battlefield 5 Definitive Edition. Bu oyunda 24.99 TL. Bu da savaş oyunu. Hem single hem multiplayer şeyi de var. Yeni bir oyun. Battlefield 1 kadar eski değil. The Witcher 3 Wild Hunt Complete Edition. Bütün DLC'ler bulunmaktadır. Hani alırsanız sadece Wild Hunt'ı değil de full sürümünü Complete Edition'ı alırsanız DLC'ler de dahildir. DLC'leri de bayağı büyük. Yani bir oyun büyüklüğünde DLC'leri.
Fiyatı da 165.80 TL. Bir sonraki oyunumuz Desperados 3. Bu üstten görünümlü bir oyun. Gerçekten çok güzel bir oyun. Severek oynamıştım. Çok stratejik hamleler yapmanız lazım. Yani bayağı güzel bir oyun. Mafia Trilogy 93.50 TL. Çok uzun zamandır bu fiyatlarda. Yani Mafia 1 Remake var. Mafia 2 Remaster, Mafia 3 Remaster oyunları bulunmakta. Güzel bir oyun serisi Mafia serisi. Assassin's Creed Mirage, Assassin's Creed'in son oyunu 499.60 TL. Yani çok uzun bir oyun değil ama yani yine de güzel yani. Ben de biraz oynamıştım. Beğendim oyunu. Grafikleri falan güzel. The Elder Scrolls 5 Skyrim 115.17 TL. Elder Scrolls 5, yani bu eski bir oyun olmasına rağmen bayağı bir oynanıyor. RPG elementleri bayağı bir, rol yapma öğeleri bayağı bir sağlam. Mass Effect Legendary Edition Mass Effect 1, 2, 3 oyunlarını içeriyor. Bir remake, 2, 3 de remaster olması lazım. 3 oyun tek pakette. Fiyatı da 179 TL'ymiş. Elder Scrolls'un fiyatına bakmıştık. Hemen Marvel's Midnight Sun kart oyunu, yani sıra tabanlı bir oyun. Bir rakip hamlede bulunuyor. Bir siz hamlede bulunuyorsunuz. Hani yapay zekaya karşı oynadığınız bir oyun. Ama güzel bir oyun hani. Bayağı hamleler falan özenle seçilmesi gerekiyor. Güzel bir oyun. Fiyatına göre iyi diyebiliriz. Blasphemous. Bu da 2D Souls-like bir oyun. Fiyatı da 12 TL'ymiş. İkincisi vardı. İkincisi 100 küsürdü. Onu almadım. 12 TL. Aynı ya. Grafik olarak da oynanış olarak da birinci de ikinci de aynı. Batman Arkham Knight 11.80 TL. Güzel bir süper kahraman oyunu. Batman Arkham Knight. Star Wars Jedi Fallen Order. Jedi Survivor ikinci oyunu da var. Bu da Jedi Fallen Order 41.99 TL. Crysis 2 Remaster fiyatı bu. Türkçe altyazı, Türkçe dublajlı. Ghost Runner 2. Bu da bir kılıçla çok hızlı hareket etmemiz gereken bir oyun. Böyle parkur oyunu. Aksiyon parkur oyunu.
169.99 TL'ye düşmüş. Crysis Remaster birinci oyunun remasterlanmış hali. Yani birinci oyun biraz şey kalıyor da artık eski kalıyor da diğer ikinci, üçüncü oyunlar biraz daha şey, biraz daha iyi. Ama yine de grafikleri güzel yani, bayağı iyi. Lords of the Fallen bu da yeni bir oyun. 260.67 TL. Souls-like bir oyun. Şöyle biraz ileri alalım. Bir sonraki oyunumuz Dying Light 2 Stay Human. Dying Light zombi, bir zombi evreninde geçen bir oyun. Zombilerle savaşıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi. Bu oyunda da parkur var. Yani bayağı bir parkurdan oluşuyor. Detroit Become Human 142 TL. Yani çok büyük bir indirim almamış ama hikayeli bir oyun bu da. Androidlerin hani Androidlerle insanların çekişmesini anlatan bir oyun. Son oyunumuz da Assassin's Creed Valhalla. Yani büyük bir indirim almamış ama en azından bir bakın hani Assassin's Creed Valhalla'da eskiden çok daha uygun fiyatlara düşüyordu. Ve oyunlarımız bitti. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.